Efendim selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Son günlerde internette bir haber gördüm. Belki siz de görmüşsünüzdür. 49 tane Suriyeli gelecek, Türkiye'de eğitim alacak ve Türk ordusunda görev yapacak. Bu ülkede Türk mü kalmadı da elin Suriyelisi gelecek, benim ülkemde eğitim alacak bedavadan. Sonra gelecek benim ülkemde asker olacak. Hele ki benim ülkemin askerlerini siz oradan ihraç ediyorsunuz. Elin Suriyelisine gelip o açılmış boşluğu doldursun diye görev veriyorsunuz. Değil mi? Gördünüz böyle haberler. Twitter'da, sosyal medyada bu 2-3 cümlelik haberleri yapıp insanları kışkırtmaya çalışan bir sürü haber sayfası var. Suriyeliler gelecekmiş, Türkiye'de askeri eğitim alacakmış, işte Türk ordusuna hizmet verecekmiş. Yazık. Vallahi yazık. İnsanları bu kadar kolay kandıran ya da kandıranlara bir şey demiyorum. Bunlar <laughs> ekmeğinde mi artık neyin neyse. Şu kitleye yazık. Bu yalan haberleri bu kadar kolay kananlar var ya, asıl işte onlara yazık. İşin gerçeğini anlatacağım ama videoya geçmeden, başlamadan önce bir beğeni atarsanız, ayrıca abone olmayanlar abone olursa çok mutlu olurum. Siz bunları yaptıysanız ben olayın gerçeğini anlatayım. Son günlerde bir haber ortalığı karıştırdı. 49 Suriyeli Türkiye'de eğitim alacak. Tabi sosyal medyadaki belli bir güruh bunu duyunca anında coştu. Türk ordusuna artık Suriyeliler mi alınacak? Bu ihanet. Siz bizim askerlerimizi ordudan atıp onların yerine Suriyelilerle dolduruyorsunuz vesaire vesaire. Yine sıfır bilgi ve tamamen öfkeyle dolu bir kitle. Aslında işin gerçeği şu. Türkiye Türk ordusuna kimseyi almıyor. Türkiye bölgedeki müttefik unsurları eğitiyor. Bu kadar. Bu 49 kişi Suriye'nin geçici hükümetinin askerleri. Türkiye onlara eğitim veriyor ki Suriye'deki güvenli bölgelerin güvenliğini sağlama alabilsinler. Yani bu 49 kişi Türk ordusuna girmiyor. TSK üniforması giymiyor. Türkiye'nin kontrolü altındaki bölgelerin güvenliğini sağlıyorlar. Bu programın adı Uluslararası Askeri Eğitim ve İşbirliği. Ve bunu öyle bir lanse ediyorlar ki dünyada bunu yapan tek ülke biziz işte falan da filan da. Bunun dünyada bayağı bir örneği var. Hani bir iki tane değil, bayağı bir örneği var ve yapan ülkelerin neredeyse tamamı ulusal anlamda güçlü ülkeler. Mesela ABD her yıl 120'den fazla ülkenin binlerce askerini kendi topraklarında eğitiyor. Bunun adı İMET programı. Hedef ne? Müttefik ordular Amerikan doktrinini öğrensin, Amerikan silahını kullansın, NATO standartına alışsın. İngiltere keza öyle. Royal Military Academy Sandhurst denilen okulda Suudi Arabistan'dan, Katar'dan, Ürdün'den, Nijerya'dan subay yetiştiriyor. Fransa desen zaten Afrika'yı askeri okul haline getirdi. Saint Cyr Askeri Akademisi'nde Mali, Senegal, Çad gibi eski sömürgelerden gelen subaylar eğitim alıyor. Hatta Gine'yi bugün yöneten Albay Mamadi Doumbouya gene bu okullardan mezun olan bir adam. Rusya Sovyetlerden beri bu işi sistemleştirdi. Suriye, Cezayir, Mısır, Ermenistan gibi ülkelerden gelen askerleri Moskova'daki akademilerde eğitiyor. Çin bile bu işi yapıyor. Pekin'deki Ulusal Savunma Üniversitesi'nde her yıl Afrika'dan yüzlerce subay mezun ediyor. Çünkü askeri eğitim sadece bir savaş değil, nüfuz aracıdır. Kime eğitirsen o ülkenin ordusundaki refleksleri sen belirlersin. Türkiye'de bu sistemi yıllardır uyguluyor zaten. Balkanlardan, Kafkasya'dan, Afrika'dan, Arap bölgelerinden her yerden Türkiye'ye eğitim almak için askeri öğrenciler geliyor. Hali hazırda olan bir program, yeni değil. Peki neden yapıyoruz bunu? Çünkü etki alanı sınırın ötesinde kurulur. Eğer sen müttefikini eğitmezsen onu gelir bir başkası eğitir ve o zaman senin değil bir başkasının askeri haline gelir. Yani bu dünyada uygulanan ve aslında tıkır tıkır işleyen bir sistem. Tabi bunu Amerika, Fransa, İngiltere, Çin, Rusya yapınca yapabilir. Ama Türkiye kim ki? Türkiye kim ki böyle bir şey yapabilir? Belli kişiler var sosyal medyada şu algıyı yapmaya çalışan. Türkiye araba üretemez, Türkiye uçak üretemez, Türkiye tank yapamaz. Haddini bil Türkiye, sen kimsin ki? Ve bunu yapanlar aslında Türkler. Yani bunu bir İngiliz, bir Fransız, bir Çinli, bir Rus, bir Amerikalı yapmıyor maalesef. Bunu yapan senin benim gibi bu ülkenin suyunu içen, bu ülkenin yemeğini yiyen, bu ülkenin vatandaşı olan bir Türk veya birkaç Türk. Bugünkü konu sadece biz bunu nasıl yaparızdan da öte. Çünkü biz bunu zaten yıllardır yapıyoruz. Yeni bir proje değil. Biz bunu neden yapıyoruz değil. Suriyeliler neden geliyor? Yani tamamen gene Suriyeli ırkçılığı dersin, mülteci ırkçılığı dersin. Her şeyi diyebilirsin. Ve tamamen bilgisizlikten, cahillikten kaynaklanan bir linç kampanyası var yine internette. Biri çıkıp diyor ki Suriyeliler Türk ordusuna alınıyor. Memlekette Türk mü kalmadı? Altına bir kişi de çıkıp demiyor ki hayır kardeşim öyle değil, işin aslı bu. Hepsi de altta başlıyorlar sövmeye, saymaya, küfretmeye, linçlemeye. Bizim ordumuzun disipliniyle, bizim askerimizin eğitimiyle yetişmiş insanlar kendi ülkelerinde Türk müttefiki oluyor. Bu kötü bir şey değil. Bu stratejik bir akıl. Ama sen bunu ırkçılıkla dolu zihniyetinle linçlersen hem ülkenin çıkarını hem de gerçekliği ıskalamış olursun. Suriyeli ırkçılığı yapınca milliyetçi falan olmuyorsun. Milliyetçilik öyle eline bayrak alıp sallamak değil. Milliyetçilik ülkenin nüfuzunu genişletmektir. Ülkeni güçlendirmektir. Milliyetçilik ülkeni sevmektir. Yere çöp atan adam milliyetçi olamaz. Ülkesini kirleten milliyetçi olamaz. Ülkesini ileri taşımak istemeyen adam milliyetçi olamaz. Belli bir grup var bu ülkede milliyetçilik ve faşistliği karıştırıyorlar. Milliyetçiliği zannediyorlar ki Türk üstündür, Türk en ileridedir, Türk'ün kanı kutsaldır, Türk öyledir, Türk şöyledir. Sen ne yaptın peki bu Türklüğü ileri katmak için? Twitter'da Suriyelileri linçledim. Ulan aferin lan sana. Helal olsun. En milliyetçi sensin. Dünyada küresel güç olan bütün ülkeler bunu yapıyor. ABD yapınca stratejik deha. Fransa yapınca küresel vizyon. Türkiye yapınca ihanet. Türkiye'nin bölgede güçlenmesi Suriyelileri eğitmekle olmuyor tabi. Ama Suriyelileri kimin eğittiğiyle oluyor. Biz eğitirsek bizim yanımızda dururlar. Başkası eğitirse onların yanında dururlar. O yüzden bu olay zannedildiği gibi bir skandal, bir ihanet, yok efendim şöyle falan filan değil. Türkiye'nin artık bölgede sadece bir sınır korumadığını, bölgeyi şekillendiren ülkelerden biri olduğunun işaretidir. Aslında gerçek milli duruş budur. Ümit Özdağ demişti ya hani seçmen yaşı 13'e mi 15'e mi ne indirilse Biz iktidar oluruz diye. Evet haklı, çünkü bu kitle internetin içine doğdu ama bilgiye ulaşmanın en kolay olduğu çağda cahil kalmayı tercih ediyorlar. 3 kelime ya, Google'a yazacaksın, mevzuyu öğreneceksin. Bu kadar basit ama bunun yerine kendilerince kanaat önderi olarak belirledikleri kişilerin arkasından koşup cahil kalmayı tercih ediyorlar. Bunu 15, 16, 17 yaşındaki çocuklar sadece yapsa anlarım ama koca koca adamlar aynı şeyi yapıyorlar. Ufak bir arama, mevzuyu öğren, bitti gitti. Ama hayır, birilerini ihanetle suçlamak bilgiyi edinmekten çok daha kolay. Türkiye'nin küresel bir güç olmaya çalıştığı, bakın oldu demiyorum, Türkiye küresel bir güç mü? Değil. Ama olmaya çalıştığı dönemde yaptığı bu hamlelere bu şekilde tepki vermek inanılmaz cahilce, inanılmaz altı boş, inanılmaz zekanın yokluğunu gösteren hamlelerdir. Benim bu konuyla ilgili başka diyeceğim bir şey yok. Sizler bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Alta yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Yorumlar, beğeniler ve abone olmayanlar abone olmanız kanalın yukarı çıkması için çok önemli. Ayrıca katıl üyeliklerimiz aktif. Katıl üyesi olarak bana destek vermiş olabilirsiniz. Onun da linkini yorumlar kısmına sabitledim. Sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.